Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Fiyat akışları canlı iken sizlerden gelen hisse senetlerinin analizlerine bakacağız. Ee, bu arada dış mekandayım. Ara ara dış ses de gelebilir. Hisselerimiz Alarko Holding, Say Yenilenebilir Enerji Ekipmanları, e, Sönmez Pamuklu Sanayi ve Agrotech Teknoloji. Bunlara bakacağız. Alarko ile başlayalım. yüz dört nokta sekiz desteğinde şimdilik tutunabiliyor. Kaybettiği takdirde hemen altındaki sarı banda sarkabilir. sekiz saatlikte Wave Trend negatif, Fisher dönüşümü negatif, D M I nötr sevgili dostlar. Tabii ki de D M I'nin içinde satıcılar turuncu bant diyorduk. Mavi bant alıcılar, satıcılar üstün. Ama siyah bandın, trendin gücünü ifade eden siyah bandın minimum yirmi ile yirmi beş arasında konuşlanmasını isteriz. yirmi iki virgül yirmi altı şeklinde devam ediyor. Yani yirmi beş ile yirmi arasında. Orada pozitif bir durum var. Fakat alıcıların ve satıcıların durumuna baktığımızda satıcıların üstün olması da negatif. O yüzden D M I'ya e, kendi içindeki durumundan dolayı nötr diyoruz. yüz dört nokta sekiz seviyesini kaybetmediği sürece e, noktalı çizgilerle belirttiğim mavi kanal hedef olarak güncelliğini korur. Aksi halde aşağıdaki sarı bant görülebilir. E, sarı bölge güçlü bir destek hattı. Belki de yüz veya biraz altından toplayıp öylesi yukarı sürmek istiyorlardır. Sanki öyle yapacaklar gibi. Say yenilenebilir enerji ekipmanları haftalıkta bakıyoruz. Ee, burada bize E M A üç, E M A beş, E M A dokuz, E M A yirmi ve Wave Trend rehberlik edecek. E M A üçün E M A beşi aşağı yönlü kesmesi, kırmızı bakın gövdeli mum burada. Zamanında bir uyarı oluyor aslında. Ee, burada sevgili dostlar güncel durumunda E M A üçün üzerinde e, fakat tepesinde dokuz haftalık E M A baskı oluşturuyor. Mavi bandımız burada. E M A üç, tepesinde de siyah bandımız var. E M A dokuz, yani dokuz haftalık E M A. O baskı oluşturuyor. Orayı aşabilirse, yani E M A dokuzu kırabilirse sarı banda ulaşabilir. Ki orada da E M A yirmi var bakın. Yani sarı bölge aşılması zor bir bölge. Sarı bölge zaten bir direnç bölgesi. Bir de E M A yirminin de orada olması oranın aşılmasını e, zorlaştırır. altmış sekiz virgül sekseni kaybettiği takdirde sarı bant hemen altında. E, burada sarı bantla yukarıdaki sarı bant, aşağıdaki sarı bant arası e, testere vari hareket yapabilir. Fakat altmış sekiz sekseni kaybederse bu testerevari hareketler sarı bantla altmış sekiz seksen arasında da sürebilir. Şimdilik altmış sekiz seksenin üzerinde olması, E M A beşin ve E M A üçün üzerinde olması olumlu. E, Ama tepesinde E M A dokuz burada baskı yaratıyor sevgili dostlar. Bakın E M A üç yani üç haftalık. E M A beş beş haftalık demek. Tepesinde de dokuz haftalık E M A var. Baskıyı yaratan bu. E, fakat e, aşağıya biz haftalıkta wave trend'e baktığımızda yeşil renkli dalga trend çizgisinin kırmızı renkli sinyal hattına doğru bir yaklaştığını görüyoruz. Sanki aşırı satım bölgesinden e, bir al sinyali haftalıkta gelecek gibi, bu çok değerli olur. E, bizim burada gözlemlememiz gereken altmış sekiz sekseni kaybediyor mu, kaybetmiyor mu? Bu önemli. altmış sekiz seksen üzerinde kalabildiği sürece buradaki sarı bölge hedef olarak varlığını korur, güncelliğini korur. Ama altmış sekiz sekseni yitirirse e, bu sefer tekrar buradan alıcıların devreye girmesini bekleyeceğiz. altmış bir altmış üç sıfır beş alıcıların e, devreye girdiği bir bölge, öyle görünüyor. Yani altmış sekiz seksene dikkat edeceksiniz. Oranın üzerinde kalabildiği sürece yukarıdaki sarı bant hedef olur. Yitirirse destek bölgesinden tekrar alıcılar devreye girer. Burada e, çok da uzatılacak bir e, durum yok. E, burada genel görüntü için ben nötr diyebilirim sevgili dostlar. Buraya nötr diyebilirim. Evet, Sönmez Pamuklu Sanayi. beş Nisan'da ne anlattıysam o olmuş. Bakın dikey mavi çizgi beş Nisan. O tarihlerde şuradaydık. Yani ben anlattığımda bir takipçimin ricası üzerine harfiyen uygulamış hisse senedi. Çizimler de o tarihe ait. E, mevcut konumu destek bölgesinde yüz on bir yüz on dört direnci ile e, bulunduğu destek bölgesi arasında testere devam edebilir. doksan bir nokta yirmi sekiz doksan bir nokta otuz seviyesi aşılacak ki e, bu Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde olması demek. O şartlarda yüz on bir yüz on dört aralığına ulaşabilir. E, bunun dışında e, destek bölgesinden çıkamaz ve o bölgede yatay gider. Burada da çok uzatılacak bir durum yok.
Agrotech Teknoloji altı saatlikte bakıyoruz. Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde olması pozitif. E, Wave Trend pozitif. M A C D pozitif. Alttaki sarı bant ile yukarıdaki sarı bant arasında testere yapabilir. Tabi iki bölge arasında on dokuz nokta kırk dört direnci de var. Orayı aşamaz ise bu testerevari hareketler on dokuz nokta kırk dört ile altındaki sarı bant arasında da olabilir. on beş nokta yirmi sekiz on altı nokta yirmi altı alım bölgesi olarak görünüyor. Umarım kafanızdaki soru işaretlerinin belli ölçüde kalktığı bir yayın olmuştur. Özellikle destek, direnç, alım bölgeleri, satım bölgeleri, onlar üzerinde yo- yoğunlaştık. Ee, dış mekanda olduğum için de ara ara dış ses gelmiş olabilir sevgili dostlar. Bunun için de kusura bakmayın. Ee, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.